Vergi dairesi tarafından ödeme emri niçin ve kimler adına düzenlenir? Ödeme emri 6183 sayılı kanuna göre vadesinde ödenmeyen amme alacakları için düzenlenir. Amme borcunu vadesinde ödemeyenler adına vergi dairesince düzenlenen ödeme emri, borçlulara borçlarını ödemeleri veya bu borçlarla ilgili mal bildiriminde bulunmaları konusunda yapılan bir bildirimdir. Ödeme emrinin düzenlenerek tebliğ edilmesiyle vergi dairesi aynı zamanda amme alacağının tahsili için cebri takibat işlemlerine de başlamış sayılır. Ödeme emri asıl amme borçlusu adına düzenlenmekle birlikte asıl borçlulardan tahsilat yapılamaması veya tahsilat yapılamayacağının anlaşılması halinde kanuni temsilci, limited şirket ortağı, yabancı şahıs veya kurumların mümessilleri yani temsilcileri gibi borçtan sorumlu olanlar adına da düzenlenebilir. Ödeme emrini alan borçlu ne yapmalıdır? Ödeme emrine konu borcunu 15 gün içinde ödemesi veya mal bildiriminde bulunması gerekmektedir. Ödeme emrine karşı nasıl ve nereye dava açılır? Böyle bir borcu olmadığını veya kısmen ödediğini veya borcun zaman aşımına uğradığı gerekçeleriyle 15 gün içerisinde vergi dairesinin bulunduğu yer mahkemesine dava açılabilir. Ödeme emrine konu alacaklar 213 sayılı Vergi Usul Kanunu kapsamında bir alacak ise yetkili mahkeme vergi mahkemesi iken bu kanun kapsamı dışında olan amme alacaklarında yetkili mahkeme idare mahkemesidir.
Ödeme emrine konu borcun bir kısmı için dava açılabilir mi? Ödeme emrinde yer alan borcun bir kısmına dava açılabilir. Bu durumda dava açılacak kısmın türü ve tutarı açıkça gösterilmesi gerekir. Aksi takdirde dava açılmamış sayılır. Ödeme emrine konu olan davaya açılmayan kısmının ödenmesi veya mal bildiriminde bulunması gerekir. Ödeme emrine karşı dava açılması halinde borçlu hakkında takip işlemleri durur mu? Dava açan borçlu hakkında takip işlemleri durmaz. Ancak mahkemeden yürütmeyi durdurma talep edilmesi ve mahkemece yürütmeyi durdurma kararı verilmesi halinde takip işlemleri durmaktadır. Amme borçlusunun ödeme emrine karşı açmış olduğu davayı kaybetmesi durumunda davacı için ek mali müeyyide uygulanır mı? Açmış olduğu davada tamamen veya kısmen haksız çıkan borçludan haksız çıkılan borç tutarının yanında ayrıca bu tutarın %10'u kadar haksız çıkma zammı tahsil edilir.